Güzel ya. Bir diyorlar, bir diyorlar var ya.
Hmm.
Zorla şey dedik hani zorlasak bu sene yaparız ama dedik zorlamayalım.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte
Sene rahat rahat yapalım yani.
Bak Bali de çok pahalı bir yer değil. Sadece uçak biletini yine önceden alman gerekiyor.
Ne kadar ki?
Uçak bileti pat diye alırsan 35-40 bin liraya tekabül geliyor.
size gördüğünüz gibi oyun oynayacağız. Bu oyunları bilmiyorum.
Mesela
Yok paraya
O yüzden
önceden ülkeye gidiyorsun ya, ülkesi ucuz. Ve ya inanılmaz ya.
siz de aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Var ya, hep YouTube'dan izliyorum. YouTube'dan.
Şöyle başlayalım.
5 günde gidiyorsa bir hafta uçak paranı vermiş olursun.
Evet.
Kalma paranı vermiş olursun.
Bu biziz.
25 bin lira her sene 35 bin liraya yaparsın.
Bunlar da 3, 2, 1 aynı PUBG gibi ama PUBG'nin çakması diyebilirim.
Bak mesela bir Bali deseniz bana, bir de Güney Kore deseniz sana bir şey söyleyeyim mi? Bu hevesle uçar gelirim yani.
Yani PUBG'ye çok benziyor ama PUBG'nin çakması diyebilirim.
Hani böyle korkuma şey bir bahane olmuş olur yani aslında bana.
Pahalıymış ya.
Şöyle
Sadece olacak 35 bin liraysa.
Mesela evet Güney Kore'ye de mesela bilet alsan yine 35-40 bin liraya denk geliyor.
şuraya atlayalım.
Sadece gidiş parası. Uçak bileti.
Sadece gidiyor.
Evet, uçak bileti sadece.
75 bin lira çok güzel yapar.
Eğer bir gün Güney Kore ve Bali olursa direkt aklınıza ben gelirim.
Şöyle işaretlediğim yere doğru gidelim.
Aylar öncesinden okeyleşelim. Ben sakinleştirici bir şeyler falan bir yol çare bulurum. Örgü alırım
Gürcistan deneriz belki ya. Orada da çünkü.
Nere?
Gürcistan, orada tımarhane var ya.
Şöyle gidelim.
Hmm, evet evet.
Gidelim.
Orası da ucuz, evet.
Adam değilmiş.
Hani oradan arabaya gidiyorlar falan.
Bizimki paraşüt açtı.
Devamlı gidiyorlar.
Oraydı, neyse koşarız.
Oraya bir de şey deniz yolu
Burada araba var galiba.
Nereye?
Mesela uçaktan da Yunanistan'a adalarına.
Şöyle koşalım.
Mesela oraya
Yunanistan'a da uygundur tatile.
Ne oldu ya?
Türkiye'den daha
Lan.
uygun kalıyormuş, evet.
ucuz diyorlar.
Zaten bu sene en çok mesela Marmaris'lerde şeyler, Çeşme'lerde çok tatil planı insanlar yapmıyor. Bomboş ya.
Lan yemek niye yiyor bu?
Hep Yunanistan'a falan geçen sene de çok yönelmişlerdi. Bu sene de
Tamam, öldü.
Marmaris pahalı gerçekten.
Artık her yer tutar yaptım yani Marmaris'ten mesela Antalya'da
Yunanistan'a da
Oğlum bu yemek niye yiyor?
Yani zaten her şey dahil otel motel hayal bir kere.
beldelerini. Değil mi şu an?
Gideceksin ev tutacaksın. Ya işte
Ya inanılmaz pahalı ya. Böyle görüyorum yani bu parayı çıkaramam, tatil de yalan oldu şu an.
Şöyle gidelim işaretlediğimiz yere. Burada araba var.
tatilde de uyumayacaksın öyle öğlene kadar.
Gördüğünüz gibi aynı PUBG gibi.
Sabah erken kalkacaksın, gün bitmeyecek yani.
Binelim.
Tatilde de böyle tutacaksın. Yoksa sen uyursan 11'e kadar 12'ye kadar
Gitti para.
gün bitiyor ya o saatten sonra.
Ben mesela şimdi maaşım kalmıyor ama bu sene Avrupa'ya gidebilirim.
Vurduk.
Yani yerimiz var orada. O yerimiz derken de benim annemin çocukluk arkadaşı orada
Şöyle hızlı gidelim.
Hmm.
evi var. Zaten her
Hmm.
Bas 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 bas.
yaz oraya gidiyor. Ben bir türlü Gidemedim. Yani uymuyor bir türlü.
İnelim buradan. Ay.
Geçen yaz niyetlendim en son. Nazmi'den dolayı gidemedim. Bu sene gitmeyi düşünüyorum.
Hmm.
Bu sefer benim param yol parasını bile karşılayamayacak yani.
Bu ne? He, can.
Biz de o durumdayız ya. O yüzden seneye borç varken gitmek mantıklı değil zaten.
Şöyle kullanalım.
Biz geçen sene Kıbrıs'a giderken borç varken gittik, bir de borç parayla gittik Kıbrıs'a.
Canımız doluyor. Canımız zaten full.
Çok keyifli olmuyor ya. Rahat harcayamıyorsun.
Değil mi?
Hani rahat harcayabileceğim bir para olsa belki kumarda da kazanırsın yani. Kafan rahat olacak. Korkarak oynuyorsun kaybedeceğim falan.
Şöyle.
Keyifli olmuyor. Bu sene kasmayalım hiç. Seneye hem borcumuz çoğu biter.
Azıcık lootlanalım.
Rahat kafayla gider.
Ben bu sene gideceğim ama niyetimi bozdum. Geçen sene gidemedim.
Gidelim şöyle.
Bu yıl mı?
Evet yani gideceğim.
Ha.
Hani maaş bir yatsın.
Alalım bunu. Aa, bu da canmış.
Ve borç üstüne borç yapacağım aslında. Bir ay geciksin diyorum yani. Ne yapayım? Başka türlü zaten 11 ay boyunca
Pasta var.
Erteliyor.
ceremesini çekiyorum.
Yiyelim bari, ayıp olmasın.
Yani borca girebileceksen.
Aa, benim kafam bir şey taktı bu.
Hani araba alacağım diyorum ya Eminönü'nden. Mesela hani kura falan erken çıkarsa arabayı bırakıp oradan ev almayı düşünüyoruz hatta.
Bu benim kafama bir şey taktı.
Emlakçı tanıdığımız da var orada çok şükür.
Maske diyorsanız like atın.
Sen şimdi araba için 100 bin lira peşin mi aldın? Ayda bir kaç kaç ödedin?
Kask diyorsanız
3 3 mü?
17 ödüyorum.
PUBG'deki gibi
2
Ha, şu an
kask diyorsanız
ay ödedim. 4 ayı kaldı.
17 bin.
Evet 6 ay taksitlendirme yaptık.
abone olun.
4 ayı kaldı. Kasım'da bitiyor.
Sonra
Kasım'dan sonra şey yok. Kredinin borcu yok.
Şöyle şunu bırakın.
Bu sefer Eminönü'nde hala 5 bin lira ödeme derdi var.
Adam.
O da 8 sene boyunca zaten ben de o kredinin
5 bin lira bir şey değil mi?
Ay, ama 8 sene sürüyor ya.
Ya bir yerden sonra o 5 bin lira sana 500 lira gibi gelecek sana.
Hadi hadi hadi.
Ama ben çok düşük ödediğim için çıkma ihtimalini geriye atıyor.
Son anda adam kaçmıştı.
Yani 3 sene beklemem demek. Ben de hani biraz erken çıksın diye onun fiyatını 25-30 bin lira yaptım. Yani yine maaşım bitecek.
Promosyondan sonra mı?
Ha?
Promosyondan sonra mı yapsan?
Kasım'da yapmayı
Şöyle.
Ha, yapabiliyorsan.
düşünüyorum. Zaten Kasım'da son ödemem hani Aralık gibi başlayacağım.
Şunu şöyle değiştirelim.
Hmm.
Zaten Ocak'ta da yine maaş.
25'i çıkarırsan bu sefer en geç ne zaman sen de olursun?
İşte onu şey yapması gerekiyor.
O zaman bakacaklar.
Sistemde bana para çıkar, evet. O ödeme sistemini çıkarması gerekiyor.
Şuradan atlayalım.
Yani böyle bir şeyler yapmak için evet ertelememek lazım.
Hı hı.
Zamanında
Şöyle.
Yani diyorum evet şimdi 30 yaşındayım ve bir sürü şeye borçlanıyorum.
Araba var.
Hani bir ay daha dişimi sıkayım o dönem geldiğinde.
Araba mı bu? Araba.
Bu ne kız, martı mı? Ne o?
Hı.
Şöyle.
gel gel buraya.
Tam arkanda.
Gel. Gel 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 gel. Beytu geldi.
Aslında var ya sen de Eminönü gibi bir yere
Şunu alalım.
Gel.
gitsen çok mantıklı.
Hangi parayla kanka?
O katılım bedeli
<laughs>
Lan.
var ya o katılım bedeli. O kadar pahalı ki.
Hmm.
Yusuf sen satmış mıydın arabayı?
Şunu alalım.
Biliyor musun? Lojman işi ne oldu?
Bunu alalım.
Ha doğru.
Abi ben almadım. Bende iki tane aynı silah vardı. Ben bunu değiştirmek istiyorum. Değiştiremiyorum ya.
Sen mi istemiyorsun? Yoksa müdür mü diyor olmaz diyor.
Bakayım bu nasıl silah.
Tek kalsaydın olacak mıydı?
Şunu seçelim. Abi bende iki tane aynı silah var. Neyse yapacak bir şey yok. Alalım bunu.
Yok 2 artı yok.
Şu anki
Bunu alalım.
Hayır.
Tamam.
Bir tane odası.
Şuradaki ilk yardımı alalım.
Yok 2 mutfakla beraber 2+1 oluyor.
Ne? Pompalı pompalı.
Oturma salonu var. Bir tane yatak odası var.
Şununla değişelim.
Bir de mutfakta 2+1 oluyor.
Ah adam.
Bir artı bir evin içinde bir tane oda var.
Gel gel gel.
Bir tane salon.
Bir şeyler atarsanız gel. Var mı?
Şöyle
Açık bir şey.
Peki burada var mı? Kahve var.
Acıkmış belki kendi terliklerimi yiyecek ha.
Ne?
Bak yer açık var mı? Ya al.
şöyle gidelim adamın lootuna.
Kahve içmiyor mu Yusuf?
Yer de
Adam burada mı ölmüştü ya?
Saçın tam kurumamış ha, değil mi?
Yok kız.
Burada ölmüştü galiba ha.
Hı, tokayla saçmalıyorsun ya.
Abi tun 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 sahura döndüm. Bu ne?
Takipçi olmuş mu? Şey, ha, gerçi şey WhatsApp'ta Instagram'daysa dedim.
He, aynen. Instagram'da atmıyor.
<laughs> Şimdi takipçi gelir.
Abi bir tane pompalının kaç mermisi var?
Bak bana herhalde gelir.
Bakalım.
<laughs>
Bence 6'dır ya. 6'ymış. Ben bir tane vurduğumda mermi değiştirdi.
yani neylerden sorumlusun mesela?
Mermilerimizi fullleyelim.
Ama buz gibi ya. Diyecektim bak buraya denize geldiği zaman şey var mı? Su.
Arkadaşlar ben azıcık daha lootlanıp geliyorum.
Ha. Sen hani duşa geçtik dedin ya ama su soğuk.
Ya benim aklıma geldi burası zaten dedim. Ama buradan çıkacağım falan filan.
Bekleyin. Azıcık daha lootlanıp arabaya bineceğim.
Ay yok zaten yeni duş almıştım ya hiç
Yapabiliyor musun arkadaşlar?
Azıcık daha sabredin sıkıldıysanız.
heves edemedim.
Ya işte ben de böyle kanka ben de birden.
Yoksa ben çok severim.
Ha, evet çok.
Hani sıcakta sevmem.
Uğraştığım şey.
Gündüz sıcağını, o güneşi sevmem.
Şimdi gidiyorum.
Ha.
Bekleyin.
Bu.
Abi.
Akşam çok severim.
Akşam çünkü akşama kadar bu su ısınıyor.
Okul mu rahat iş mi?
Ve akşamleyin geç saat ay hiç kimse yok bak tertemiz.
Hı hı. Hı.
Ah.
En güzel gece saati.
İkisinde farklı avantajları var.
Çünkü bir de yüzemiyorsun ya
İkisinde farklı avantajları var.
Gece gelelim mi?
istediğin çok kalabalık.
Şöyle gidelim.
Ama işte okulda sorumluluk sende oluyor.
Arkadaşlar ben alanın... Aa, adam bekleyin. Nerede o? Canım çok az. Hayır, arkamdaymış. Tamam.
Burada yüzdün mü hiç?
Aldık.
Zaten yerlerde de girişte böyle taşlık da burası kum.
Şöyle.
Hani şey herkes kendisi atıyor gibi
Acaba şeyi görebiliyor muyuz?
15 Temmuz Salı günü tatil ya.
görebiliyor muyuz?
Şimdi buraya geleceğiz. Ben Burak Furkan.
Hani
Arkadaşlar ben alanın ortasına gidip
Acaba bunun bir olayı var mı? Hiç bilmiyorum.
Gelecek olan seni de.
geliyorum. Çünkü alan geliyor.
Burak, ben
Arabayı bineyim.
Furkan şu an yeni geldi.
Alanın ortasına, yani şuraya gidip geliyorum.
Kolay kolay ben göndermem.
Arkadaşlar buraya geldim de burada çok kişi olabilir. Aha. Bir kişi önümde.
Ay dedim var ya dedim Allah'tan öyle bir şey olmuş dedim. Ay yani bu sana
Şöyle. Bir tane daha kapatalım. Bombayı alıp şöyle fırlatalım.
Böyle
Mermim bitti. Tun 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 sahur gücü.
Çıksın şu an tüm ilgimle ona
Abi mermim bitti.
Al gel gel gel.
Pompalı aldım bunun yerine.
Hayatını söker diye boşuna demiyorlar.
Şunu kullanalım.
Bir hayatına geri girmezse uygun.
Şöyle mermilerimizi dolduralım.
Onu anladım yani gayet iyi. Herkes için geçerli. Herkes öyle. Yoksa ince bir senin umurunda olmayan
Gidelim şöyle.
umurunda değil.
İki kişi kaldı. Birinci olabilirsek like atın ve abone olun. Olamazsak da ikisini de yine yapın.
Beytu bak diyor.
Yazmıyorum bile.
Oyun mu oynuyor?
Bu niye çıkmadı ya?
Instagram da çok güzelmiş ya. Keşke var ya. Açsaymışım yıllar önce böyle. İnşallah influencer
Ve birinci oldu. Aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
gördüm. Evet.